İki tane birden.
Üç tane oldu.
Mümkün.
Ha? Kumar oynatıyor.
Burada değil, üst katta oynadı.
Ha. Üst kat dediğin yer neresi? Gel bakalım neresi üst kat? Bir göster bakalım.
O deponun oluyor da ben anahtar benim değil. Benim biraderim de.
Var mı? Açsanıza kapıyı.
Aç kapıyı. Şuraya bak.
Lambasını bir saniye yakayım ben
Yak lambaları.
Yak ışıkları.
abi. Yakayım bir saniye.
Geç bu tarafa geç.
Çık oradan.
Çık oradan.
Çık oradan. Çık. Çık. Şu çektim şuraları da çek.
Şöyle kimlikleri verin tek tek. Tek şöyle geçin, tek şuraya. Herkes kimliği şöyle geçin. Tek tek kimlikleri verin.
Ben kimliğimi veririm.
Tamam, sen kenarda şurada kal.
Öbür fıstık mı?
Maskeleri takın.
Gel buraya. Çık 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 çık. Çık dışarı. Çık. Çık.
Bak oradan şey.
Hasan.
Şapkanı çıkar. Çıkar çıkar.
Gelin buraya gelin. Gelin buraya polis gel. Gel buraya.
Çekil şapkanı. Direkt baba.
Kimlikleri ver geç içeri.
Kapı sağlam değil mi?
Sen de ver kimliğini geç içeri.
Bunlar ne?
Sen de çık oradan. Çık. Çık. Çık oradan. Çık yukarıya.
Ver kimliğini geç.
Ne oynuyorlar?
Kahveden oynar efendim ya.
Ne oynuyorlar?
Yanık oynanır, şey oynanır. Çanak oynanır.